Selamlar, bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki modern flört hayatınız size çocuk oyuncağı gibi gelecek. Hazır olun, Orta Çağ'ın karmaşık aşk dünyasına gidiyoruz. Şimdiki flört hayatınız zor mu geliyor? Bir an için düşünün. Etrafta salgın hastalıklar kol geziyor, çeyiz pazarlıkları dönüyor ve attığınız her adımı izleyen o zamanlar şaperon denilen bir refakatçi ordusu var. İşte böyle bir dünyada aşkı bulmaya çalıştığınızı hayal edin bakalım. Yani bir anda bütün o modern dertlerimiz ne kadar da küçük göründü, değil mi? Mesajınıza görüldü atılması mı daha kötü, yoksa daha verimli bir keçi uğruna takas edilmeniz mi? Ya da o meşhur biz şimdi neyiz sorusu. Valla ailenizin sizin yerinize toprak ve inek pazarlığı yaptığı bir dünyada bu soru bayağı lüks kaçıyor. Şimdi ilk ve en önemli kuralı baştan söyleyeyim. Orta Çağ'da flört dediğimiz şeyin ruh eşini bulmakla falan pek bir alakası yoktu. Mesele tamamen hayatta kalmaktı. Mirastı, sosyal statüyü, istikrarı korumaktı. Eğer bir soyluysanız sizin kişiliğinizin falan bir önemi yoktu. Siz resmen yürüyen bir anlaşmaydınız. Evlilik tamamen politik bir hamleydi. İki aile arasında ittifak kurulsun, topraklar birleşsin, güç artsın, olay buydu. Karakter uyumu mu? O da neymiş? Asıl önemli olan tapu kayıtlarının uyumuydu. Peki ya köylüler? Onlar için durum çok daha elle tutulur, çok daha pratikti. Aşk mı? Yok canım. Senin domuz ağılın, onun buğday tarlasına komşu mu? Tamam, bu iş olur. Sulama hakları, kimin çatıyı daha iyi onardığı, işte evlilik sebepleri bunlardı. Midedeki kelebekler falan hikaye, o dönemde verimli bir keçi çok daha büyük bir afrodizyaktı. Ve şimdi gelelim işin en muhasebe kısmına. Romantizmin bilançosu. Yani o dönemin finansal gereklilikleri. Bakın, aşk mektupları falan hoş şeyler tabii. Ama hiçbir şey şöyle sağlam, damlatmayan bir çatı kadar ben ideal bir koca adayıyım diye bağıramazdı. İşte bakın, bir erkeğin evlenebilmesi için gerekenler listesi bayağı ciddiydi. Toprağı olacak, hayvanları olacak, alet edevatı tam olacak. Kadının değeri neye göre mi ölçülüyordu? Elbette ailesinin getireceği çeyize göre. İstediğiniz kadar esprili olun, istediğiniz kadar iyi kalpli olun. Eğer ailenizin verecek yeterli sayıda kazığı yoksa kusura bakmayın ama muhtemelen evde kalıp nakış işlemeye devam ederdiniz. İşte şu söz bence bütün meseleyi özetliyor. Orta Çağ flörtünde ekonomi flörtün ta kendisiydi. Yani o dönemin flört dili para ve mal mülktü. Çekicilik buydu. Aşk? Aşk evlilikten sonra, yani o büyük birleşme gerçekleştikten sonra belki, umarım zamanla ortaya çıkar diye beklenen bir bonustu sadece. Peki işin içinde hiç mi romantizm yoktu? Vardı ama bizim bildiğimiz gibi değil. Gelin şimdi soyluların o acayip tiyatro gibi kur yapma ritüellerine, yani saray aşkı dediğimiz şeye bakalım. Çünkü bu flörtten çok bir performans sanatıydı. Saray aşkı dediğimiz olay şu. Bir şövalye Genellikle evli ve asla ulaşamayacağı bir soylu kadına uzaktan hayranlık duyar. Bütün olay fiziksel temastan kaçınıp bol bol duygusal acı çekmektir. Ve işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Amaç zaten kavuşmak falan değil, tam tersi. Bu sosyal düzeni bozmadan o bastırılmış duyguları, o özlemi bir şekilde dışa vurma yoluydu. Yani Orta Çağ'ın deşarj olma yöntemi gibi bir şeydi. Yani adımlar çok netti. 1. Evli bir soylu kadına abayı yak. 2. Uzaktan, böyle çok zarif bir şekilde acı çek. 3. Onun için böyle içli, yanık şiirler yaz. Ve en önemlisi 4. Asla ama asla fiziksel temas kurma. Süreç tamamen özlem üzerine kurulu. Alabileceğiniz en büyük ödül neydi biliyor musunuz? Belki salonda geçerken bir baş selamı ya da şanslıysanız bir ziyafette eldiveninize şöyle bir dokunan parmak ucu. Daha ötesi mi? O düpedüz skandaldı. Peki o zamanlar nasıl mesajlaşıyorlardı? İşte böyle terli bir eldiven göndererek, <laughs> şaka yapmıyorum. Duygularını göstermenin yolu bu tarz sembollerden geçiyordu. Bir eldiven, bir kurdele, belki bir elbise kolu parçası. Bu yavaş, şifreli ve en güzel yanı da her zaman inkar edilebilir bir iletişim yoluydu. Yakalandın mı? Aa, o eldiven mi? Yastığımın altında buldum herhalde, hizmetçi koymuştur deyip işin içinden çıkabiliyordun. Şimdi geldik Orta Çağ flörtünün belki de en bunaltıcı kısmına, mahremiyet diye bir şeyin olmamasına. Yani sıfır mahremiyet. Attığınız her adım, söylediğiniz her kelime resmen bir gözetim ekibi tarafından an bir an izleniyordu. Tam böyle hoşlandığınız kişiyle iki kelime konuşacaksınız, bir bakıyorsunuz yalnız değilsiniz. Kimler mi var? Anneniz orada, o korkunç derecede katı teyzeniz orada, meraklı kuzeniniz zaten burnunu sokuyor, yerel papaz sizi süzüyor ve en kötüsü kızın babası köşede bir şeyler biliyor. Bu ekip sizin namusunuzu, onurunuzu korumak ve Tanrı korusun yanlış bir bakışmayı bile engellemek için oradaydı. Sadece aile mi? Hayır. Kilise de bu işin tam ortasındaydı. Romantizmi resmen bir gece kulübü fedaisi gibi kontrol ediyordu. Rahipler sürekli doğru davranışlar üzerine vaazlar veriyor, flörtün ne kadar tehlikeli olduğuna dair kitapçıklar dağıtıyorlardı. Hatta işi o kadar ileri götürüyorlardı ki bazı manastırlarda ahlaka uygun mu diye aşk mektupları bile okunuyordu. Peki bu gözetim altında ne kadar yaklaşabilirdiniz? Cevap 2 metre. Bu izin verilen yasal mesafeydi. Bir bankta oturacaksanız aranızda en az 2 metre boşluk olmalıydı. Ama o da bir şartla. Yakınlarda bir yerde büyük anneniz örgü örüyor ve kesinlikle sizi dinlemiyormuş gibi yapıyorsa. Ve tüm bu meşakkatli süreçlerin sonunda o büyük finale, yani kur yapma döneminin son aşamasına geliyoruz. Evlilik sözleşmesinin ta kendisine.
Sakın aklınıza romantik bir şey gelmesin. Orta Çağ evliliği tam olarak yasal ve finansal bir işlemdi. Aileler bir araya gelir, çeyiz ne olacak, toprak hakları nasıl bölüşülecek, hatta o en iyi ineği kim alacak gibi konuları inanılmaz bir ciddiyetle pazarlık ederdi. Gelinle damat mı? Onlar genelde sadece bir köşede dekor gibi dururdu.
İşte bütün olayın özeti de bu sözde gizli. Aşk isteğe bağlıydı ama o birleşme, o anlaşma zorunluydu. Evlilikten kaçış yoktu. O, kaçınılmaz bir ekonomik ve sosyal sözleşmeydi. Aşk ise olursa ne ala denen ama olmasa da olur denilen bir yan üründü sadece.
Peki diyelim ki evlendiniz ve mutsuzsunuz. Boşanmak mı istiyorsunuz? O kadar kolay değil. Ya aslında gizlice akraba olduğunuzu kanıtlamanız lazımdı ya da evliliğin hiçbir zaman, anlarsınız ya, tamamlanmadığını ispat etmeniz gerekiyordu. Bunları yapmak da neredeyse imkansızdı. O yüzden çoğu mutsuz çift durumu kabullenir ve pasif agresifliği yeni aşk dilleri olarak benimserdi.
Evet, ne diyorsunuz? Bütün bunlardan sonra birini beğenmeyip sola kaydırmak o kadar da büyük bir dram gibi gelmiyor, değil mi? Yani bir dahaki sefere flört uygulamalarında şansınız yaver gitmediğinde aklınıza bu gelsin. En azından aileniz sizi birkaç dönüm arazi için takas etmeye çalışmıyor.